Bu kadar çabuk görüşeceğimizi tahmin etmemiştim doğrusu.
Keyfimden gelmedim. Yardımına ihtiyacım var.
Hoş geldiniz. Menüye bakmak ister misiniz?
Bakalım.
Evet, ben alayım. Ee,
Tamam, sakin. Ben peynirli bir salata alayım.
e, ben de bir peynirli makarna alayım.
Evet. Bilim kurulu projeni çok beğenmiş. Tebrikler.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Çok sevindim.
Ne yapabilirim senin için?
Acilen yüz bin dolara ihtiyacım var.
Onur'dan niye istemiyorsun?
Senden yardım istemek zaten aptallıktı.
Ne yapacaksın o kadar parayı?
Kendim için değil. Bir arkadaşımın ihtiyacı var.
Anladım. Başına hep olmadık şeyler gelen arkadaşlardan ha?
Ciddiye almayacaksan şu an gidiyorum.
Tamam. Tamam kızma hemen. İstediğin parayı vereceğim. Kimin için, ne için araştırmayacağım. Ama bir şartla.
Neden güzellik geni üzerinde çalışmayı seçtin?
E, çünkü bazı insanların güzel olabilmek için dışarıdan takviyeye ihtiyacı var. <laughs> Herkes sizin gibi şanslı doğmuyor.
Amerikalı şirketle ortaklık yarışında Onur'la ikimiz kaldık. Bu işi almak benim için çok önemli.
Benden ne istiyorsun? Şunu gevelemeden açıkça söylesene.
Çok basit. Amerikalıları tavlamak için Onur'un bazı yenilikler peşinde olduğu haberi geldi. Yeni bir ürün grubu üzerinde çalıştığını sanıyorum. Bunun ne olduğunu öğrenmem gerekiyor.
Saçmalıyorsun. Benden böyle bir şey isteyemezsin. Benim böyle bir şey yapmam mümkün değil.
Sadece bir saat. Kabul ettiğini söyle. Para bir saat sonra masada.
Tamam. Kabul ediyorum.
Doğru karar. Paranı hemen hazırlatıyorum. Birazdan getirirler.